Efendim? Murat. Kimsiniz? Veda etmek için aradım seni Murat. Gökçe. Uzaklara gidiyorum Murat. Çok uzaklara. Gitmeden önce bilmeni istedim. Ne gitmesi? Neyi bileceğim? Seni seviyorum Murat. Gökçe, saçmalıyorsun. Yanında olmak ama sana dokunamamak. Seni seviyorum diyememek. Bu öyle zor ki. Ölmekten bile zor. Kendine gel Gökçe. Bu, bu çok yanlış. Çocukça. Ölüm en kolayı. elimden gelen ancak bu. Hoşça kal Murat. Hoşça kal. Mutlu ol. Gökçe. Gökçe. Gökçe, Gökçe. ne yapıyorsun? Gökçe cevap ver. Gökçe. Murat. Gökçe, Gökçe. Gökçe kendine gel. Sonunda geldin demek. Kalk, kendine gel. Başlar. Niye yaptın bunu? Elif, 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 Elif dur. Elif bir saniye. Elif Elif dinle beni. Hayır. Yaklaşma. Anladığın gibi değil. Sakın dokunma. Elif sana yemin ederim. Yemin falan etme. Elif yapma bir saniye. Lütfen yalvarırım bir saniye. Beni yalnız bırak. <laughs> Az nizanım dilemem parça bu. <laughs> Murat abi. Murat abi bir şey mi oldu? yok bir şey. anne. Evet seni dinliyorum anne. Murat. Murat'la Gökçe. Murat abiyle Gökçe mi? Gidiyoruz. ikimize gidiyoruz buradan. Bu iğrenç bir şey. inanamıyorum ya. Bunu benim arkadaşıma nasıl yapar? Üstelik kızı yaşında. Gökçe. Allah'ım. Gökçe perişandır. Murat. Murat oğlum neler oluyor? Bir anlayabilsem baba. Bir anlayabilsem. Acayip şeyler oldu ha. Çok mu atrak? Merve'nin üvey babası var ya. Anlatmıştım hani Murat. Avcumda sayılır. Ay, karısıyla bir kapıştı. E Biraz katkım oldu tabii. Ne sandın kızım? Henüz kollarıma düşmedi ama. An meselesi. Hemen kapat o telefonu. E, sonra konuşuruz. Seni içimize aldık. Aileden saydık. Sen ailemizi parçalamaya kalktın. Bunu nasıl yaparsın Gökçe? Ben senin tacize uğradığını sandım düşünebiliyor musun? Ya buraya koşarak sana yardıma geldim ama sen... Sana kızamıyorum bile. Aptallığıma yanıyorum. İnsan bir arkadaşı için benim kadar yanılır mı? Yarım yamulak sesler duydum. Murat ruh gibiydi. Ne dediğini bilmeden... Ağzında geveledi bir şeyler gitti. Ya nasıl yaptı baba bunu ya? Nasıl yaptı ya? Nasıl? Bak kızım... Sen benim canımsan. Cigerimin içi sen. Ama oğlumu tanırım Elif. Yapmaz böyle bir... O bir şey demişse doğrudur. Yapmadım demişse yapmamıştır. Ya baba gözümle gördüm. Vardır bir biteni kızım. Ben gidiyorum baba. Merve'yi alıp gidiyorum. Olmaz öyle şey. Anlamadan etmeden ne gitmesi? Gitmek için acele etme anne. Efendim? Gökçe'nin sana söyleyecekleri var. Evet sevgili arkadaşım. Gel anlat şimdi. Bana anlattıklarını onlara da anlat. Murat'ın suçu yok. Gitmesi gereken benim. Özür dilesem bir şey yarar mı? Hayır. Ben gerçekten çok üzgünüm. Benden şüphe ettin Elif. Sevgimden şüphe ettin. Hiç dinlemeden, anlamaya çalışmadan. Bu ne demek biliyor musun? Bu bana güvenin kalmamış demek. Rahat.